Herkese merhabalar arkadaşlar. Dizi Günlüğü kanalıma hoş geldiniz. Videomuza geçmeden önce emeğe saygı olarak kanalımıza abone olup bildirimleri açıp videomuzu beğenip bize destek olabilirsiniz. Çok sevilen dizi Kalp Yarası dizisinin 4. bölümünden çok güzel muhteşem resimler geldi. Ben de hemen sizlere hazırladım, sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Evet arkadaşlar, Kalp Yarası dizisinin sevilen çifti Ferit ve Ayşe'den çok güzel resimleri sizlere sunuyorum. Eminim ki çok beğeneceksiniz. Güzel çiftimizi sevenler videomuzu beğensin. Bakalım kaç kişiyiz. İyi izlemeler.